Çok havalısın.
Ah, biliyorum. Ha. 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 Ah, ah.
Hey.
Oo, evet. Aha. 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 Ah. Ha?
Final sınavı yapılacak ve en başarılı öğrenci altın bilet kazanacak.
Ha?
Ve hayalleriniz gerçek olacak.
Vay canına.
Vay canına.
Bunu kazanmam lazım. İhtiyacım var.
Ama onu elde etmek için çok ders çalışmak zorundasınız.
Ha. Ha?
Hı?
Ha?
Bu ne?
Bu görevi tamamlayın ve 100 puan kazanın.
Ha?
Ha, a, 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 a,
A? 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 Evet.
a, a, a,
Zaman doluyor Kayla.
a, evet.
Ben kazandım. Ha? <laughs>
Aa, aa, hayır. Ha, aa, aa.
100 puan kazandım. Hey. Aa. Ha, aa. Ha. Of. Ah. Ha. Ah. Uyandım. Ah. Ah, hayalimdeki müzik festivali. Bunu senin için yapıyorum. Ah. Ha, ah. Ah, hayır, geç kaldım. Ah. Kütüphaneye Kayla'dan önce gideceğim.
Aa, oh. Tüh.
Temizleyeyim mi?
Ah, hayır. Ah, ah.
Ha,
Ah. Oh.
aa, geç kaldın.
Sahi mi?
Fizik için kopya kağıtlarını hazırladım bile.
Ha, sıradaki sınav kimya, fizik değil.
Ha? Dalga mı geçiyorsun?
Ah.
Ha?
Neye bakıyorsun sen?
Aa!
Oh, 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 o benim kitabım.
Ha? Aa, sadece iki kitap var.
Çekil.
Hayır benim.
Aa, bak bir motosiklet.
Ha? Hey!
Kütüphanede motosiklet mi olur?
Aa, aa. Aa, aa. Vay canına, bütün cevaplar burada. Ne şanslıyım ama. Ha. Ha.
Günaydın çocuklar. Bugün sizlerle...
Aa, günaydın Bayan Brown. Aa. <laughs> Aa.
Oh.
Selam.
Selam.
Ha.
Bunu kim çözebilir?
Ha?
Ha?
Kayla?
Ha?
Ne?
Ah, öğretmenim bir şey yiyor.
Kim yiyor?
Ah, ah.
Holly, sen mi yiyordun?
Hayır, ben diyetteyim.
Ah, ah. Ah, bitti.
Ha, vay canına, aferin Kayla.
Ha?
Bunu nasıl yaptı? Aa.
Ah, güzel.
Ne?
Aferin Kayla.
Ne?
Teşekkürler.
Oh. Aa, bu kadarı yeterli olur.
Ha? Gerçekten onların hepsini okuyacak mısın?
Sen ne yapacaksın ki?
Ah. Ah. Aha. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Kayla, dersinde şapka takamazsın.
Ah. Ah.
Ha? Ne?
Hı? Hı?
Ne? Hiçbir şey.
Holly, başının arkasında ne var?
Ha? A? O? A? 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 Oh hayır, tırnağım. Oh. Bir fikrim var.
Evet tatlım, ne istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Hı? Geometri kopya notlarını mı? Hmm. Peki. Hmm. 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 Tamam tatlım ve bitti.
Mükemmel. Tırnaklarıma bak. Test A, B ve C.
Oh, müthiş.
Aa.
Ah. Pekala, sınav zamanı.
Ha, test B gitti. Oh hayır.
<laughs> Ustaların bunu nasıl yaptığını seyret. <laughs> Öğretmenim bitti.
Ne?
Bu da ne?
Ha?
Testini bir daha yapacaksın.
Öğretmenim testi bitirdim.
Aa, aa. Ne? Ben de bakayım.
Aa.
Ben de bakayım. Ben de bakayım. Aa, aa.
Aa. Ha. Ha?
Hı?
Aa.
10 puan düştü.
Ama benim hiç puanım yok ki.
Eksi 10 puan.
Oh, oh hayır.
Ah. Ha. Aa.
Teşekkürler.
Aha.
Çok iyi. 10 puan.
Aa, vay canına. Güzel. <laughs>
Ne? Oh. Ha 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 ha.
Kopya kağıdı ister misin? Kopya lazım mı?
Hepsini alırım. Param yok ama başka bir şey var.
O da olur. Ha.
Ah.
Hı?
Aa.
Sen kalk ayağa.
Ha? Aa. Aa, çantam.
Demek kopya kağıtları var. Ruby, eksi 20 puan aldın.
Ha? Nasıl olsa yine kazanırım. Ha. Ha.
Hey, kopya kağıtlarıma bak. Fizikten başka türlü geçemezsin.
Onu göreceğiz. Ha.
Sırada ne dersi var?
Fizik.
<laughs>
Finallerde görüşürüz.
Oh. Ah.
Ha? Ne?
Dersimde telefon yasak. Bütün telefonlar kutuya gidecek.
Ah.
Hepsi.
Aa.
Hepsi dedim.
Aa.
Of.
Aa.
Ah.
Çok iyi.
Aa.
Sınıfa gir.
Neyse ki kopya kağıtlarım var.
Evet, benim de.
Ha?
En yeni icadımla tanışın. Kopya kağıdı mıknatısı.
Aa.
Hayır. Ah.
Aa. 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 Ha ha. Hayır, hayır.
Bu da ne? Bunu kim yaptı? Kayla.
Hayır onun.
Ne? Aa.
Buraya ne yazmıştın? En iyi ders fizik. Ki bu güzel bir şey. Sana 50 puan veriyorum.
Ha? Aa, evet.
Ama tabii yine de bugün sınavımız var. <laughs>
<laughs> Aa.
Ah, hayır. Ah, F mi?
Nasıl F aldık?
Ah, oh.
Of. Müdürün odasına gidip notlarımızı değiştirebiliriz.
Ha? Ah, oh, oh.
Hadi gidelim.
Ha, bunu yapamazsınız. Siz orada durun.
Ha?
Ha?
Ha, oh, oh.
Hey, koridorda koşmak yasak. Aa, hey kızlar.
Hey.
Selam.
Ah.
Aa.
Hey, burası kötü kokuyor. Aa, aa.
Ah. Ah. Bak ne buldum.
Aa, vay canına.
Vay canına.
Notlarımızı değiştirelim. Aa, evet.
Aa, aa. Her dersten A artı almamız lazım.
<laughs> Evet.
Vay canına. Bir motosiklet alacağım.
Konsere gideceğim. Aa, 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 aa,
Oo, evet. Aa, aşkım. Seni çok özledim. Hmm.
Tüh.
aa,
Ha? Ha? Ha?
Olamaz, iğrençsin.
Ne? Ne itmeyi kes.
Ha? Ha?
Dur.
Ha? Cezalısınız. Bütün sınavlara gireceksiniz ve sen onlara yardım edeceksin.
Ha, öğretmen olacağım. Hadi başlayalım.
Aa,
To do what I want. Now I have time to see my friends more.
aa, aa, aa. Vay canına.
Now I can do the things I want. Plenty of time to do whatever I want.
Aa, gözlerim bulanık görüyor. Hiçbir şey okuyamıyorum.
Aa, aa.
Aa, aa, aa.
Ha, gözlüğüm nerede?
Vay canına. Oo.
Gözlüğüm nerede?
Vay canına.
Gözlüğüm nerede? Oh, oh, ah.
Aa, aa, aa. Burada Ruby.
Oh, ah, oh, ah. Oh. Neden yavaş hareket ediyorsunuz?
Aa.
Ha? Ha, tamam, bay bay.
Aa.
Yerinize oturun.
Aa.
Tamam, Kayla'ya 75 puan ve Holly'ye de 85 puan.
Ha? Aa! Ah evet, kazandım, kazandım.
Onlara öğrettiği için Ruby de 15 puan alıyor ve kazanan Ruby.
Evet, sonunda konsere gidebileceğim. Ne?
Vay canına, oh evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Oo. Ağlıyor musunuz?
Hayır, rüzgardan öyle.
Üzülmeyin, sizinle paylaşabilirim. İşte.
Ha?
Buyurun.
Ne?
<laughs>
Ha?
Okulun en akıllı kızı olmadığın kesin.
Aa.
Ha? Ha. Kızlar bay bay. <laughs>
Pekala çocuklar, bunu kim çözmek ister?
Ben.
Peki, başka isteyen? Nora. Nora!
Evet.
Soruyu diyorum Nora.
Bugün harika görünüyorsunuz Bay Smith.
Aa, gerçekten mi? Evet, küçük hanım, böyle davranmaya devam ederseniz okuldan atılacaksınız.
Ben mi? Atılmak mı? Okuldan mı?
Öğretmenim, öğretmenim.
Aa, evet Ruth.
Bir hata yaptınız.
Pekala çocuklar, serbestsiniz. Yarınki testi unutmayın. Özellikle de sen Nora.
Test mi? Ah, bu konuda bir şey yapmam lazım. Ah.
Yine mi Nora?
Selam Nora.
Selam.
Oo, gülümsemen gözlerimi kamaştırıyor.
Ama benim gülümsemem de kamaştırır.
Nora. Ha? Ha?
Max? Max?
Max?
Uf, olamaz. Uzak dur benden.
Kimse beni beğenmiyor. Bir şeyler yapmam lazım. Aha, bu benim odam.
Bu şahaneymiş.
I'm having fun, fun reading this book. This is like 300 pages, look. It's so fun learning new things. So this is how studying feels. I'm having fun with physics and maths. I need a break, this is too much.
Nora, iyi misin? İşte kahven.
Ah, bu yorucuydu. Eve gitmem lazım.
Tamam. Ama gitmeden önce sana okuman için kolay bir şeyler hazırladım.
Ah, tişörtüm.
Üzülme, benimkini veririm. <laughs>
Umarım kimse beni görmez.
Olamaz, şu Nora mı? <laughs> Tamam çocuklar, test başlıyor. Ben gidip bir kahve alayım.
Yardımına ihtiyacım var. Ne?
Hadi ama Nora, yüzdeleri nasıl hesaplayacağını biliyorsun.
Evet. Aa, evet.
Tamam çocuklar, notlarınız. Buyur Nora.
B artı mı? Artık hem akıllı hem güzelim.
Oh. Sadece bir artı mı?
Hadi kutlamaya gidelim. Odama hoş geldin.
Ah,
Hey sen, güzellik kontrolü.
harika. <laughs>
Tamam. Galiba bize bir uzman lazım. Merak etme, Giorgio sana yardım eder.
Ah,
Yardıma ihtiyacın var. Hmm. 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 Ha? Hmm. Hmm.
aman tanrım. Bu harika. Teşekkür ederim Nora. Ah.